Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Google Chrome'un arama geçmişini nasıl temizleyeceğimize detaylı bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Google Chrome'a geldik arkadaşlar. Arama geçmişimizi görmek için sağ üstteki 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan geçmiş kısmına basıyoruz arkadaşlar. Burada bizim tüm aramış olduğumuz kelimeler, Google Chrome'da aramış olduğumuz tüm detaylar burada görünüyor arkadaşlar. Şimdi biz yeniden bir gizli sekmede bir işimiz yok. Tekrar bir giriş yapalım. Geçmiş kısmına. Şurada arkadaşlar tarama verilerini temizle kısmı var. Buraya gelin. Öncelikle bir temel kısmına basalım. Buradan arkadaşlar tarama geçmişimizi temizlemek için tarama geçmişini temizle. Ön belleğe alınan resimler ve dosyalar arkadaşlar. Bu da telefonunuzda yer açmak için önemli. Ön belleğe alınmış reklam verileri, fotoğrafları, videolar gibi saçmalıkların tamamı ön belleğe alınır arkadaşlar. Bunları seçin. Gelişmiş kısmında arkadaşlar tarama geçmişi, bunu ekleyin. Kayıtlı şifreleri arkadaşlar tikini kaldırın. Böylelikle sitede, yani Google Chrome'a oturum açtıysanız bu verilerin silinmemesi için, açmış olduğunuz sitelerdeki verilerin silinmemesi için kayıtlı şifreler kısmını kapatın arkadaşlar. Site ayarlarını da kapatın ve ardından verileri temizle kısmına basın arkadaşlar. Şimdi bunu burada arkadaşlar google.com için daha doğrusu bunu da ekleyin ki Google hesabınızdaki tüm veriler de temizlensin. Ardından temizle kısmına basın. Bu biraz uzun sürebilir. Bu şekilde arkadaşlar tüm verileriniz, şurayı kapatalım ya. Şunları bir kapatalım. Artıya basalım. Şöyle tekrar bir geçmişe gidelim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi tüm geçmiş verilerimiz, arama verilerimiz silindi arkadaşlar. Google Chrome'da arama geçmişimizi silmek bu kadar basittir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.